Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bir çıkardım. Bu eski şey midir? Bu eski hesabım mıdır bilmiyorum. Bir maç atacağım. Azıcık maç atarız. Sonra size yeni yaptığım haritaya devam ederiz. Yaptığım haritaya. Ondan sonra bir kere de onu oynarız. Ondan sonra videoyu bitiririz. Şimdi tek hesaplaşma taş taşkını gireceğim. Durun bir dakika arkadaşlar. Buradan hemen çıkalım. Arkadaşlar ben oynamayalı Lou gelmiş. Şuna bir takım olalım. Of of of, öldüm ya. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like da atın. Bir seçeceğim. Bu sefer de gol vuruşunda savaş topunda oynayalım. Aa, ben Rosa'yı neden yakından da aldım ki? Bir yanlışlık yaptım orada. Lili git. Tamam. Rosa'yı da öldürelim. Hop, şu Barley'i de öldürdük. Rosa kızdı.
Hop. Yes. Daha yetişemezler diye düşünüyorum. Ay. Oh. Özel vuruşum boşuna gitmesin. Ama bizimkiler gol attı. Biz de çıkalım. Onlar çıktı. Sert Tim de çıktı. Felix savaşıyormuş. Alt madende oynayalım bir kere de. Sonra hesaplaşmada Shelly ile oynarız. Oo. Oradaki herkes kostümlü mü? Yok. Bir hariç herkes kostümlü. Uf. Bir çok kötü. Şuna şöyle bir vuralım. Abi. Ya. Al sana. Ne vuruyor? Ha. Kimseyi öldüremedik ki daha. Tamam. Oh oh. Git. Ya git. Kaybettik ya. Kaybettik. Kaybettiysek biz de zaten Shelly ile taş taşkını oynarız. Çift oynayalım bu sefer.
Emz var. Keşke başka bir takım arkadaşı gelseydi. Ha? Ne çabuk bir tane takım yediniz ya. Bizimki direkt ortaya daldı. Ölüyorum. Bizim takım arkadaşımız geldi. Aa! Ya. Aa, bize bırakıyor. Direkt almasaydın keşke ya. Benim gelmemi bekleseydin. Rol mü yapıyor bu acaba? Kaç vurdu birisi bana? Aa, Penny vurmuş. Dedim ben size o gelmesin diye. Bir tane daha oynayalım. Ya yine tek yapalım bu sefer. Şuna bir takım arkadaşı olalım. Denelim bir şuna. Ya ayrılmayalım birbirimizden. Neyse salalım bunu. Robot bana gel. Teşekkürler. Oh. Canı az bir robotu aldık. Mama. Git o benim takım arkadaşım. Gel. Gel. Bana gel. Yes. İki tane robot alıyoruz.
Ne vuruyor? Şunu bir koruyalım. Sonra pat pat yapalım. Daha birisiyle arkadaş olma. İki tane pro var ya. Bir pro, iki pro. Şunu alalım. Şu robotu alalım. Zaten hızlı öldürüyoruz. Şş, oradan vurma. Hain. Hain pro. Öldürecek beni. Dokuzluk oldu. Daha gelemez ki. Gelirse de öldürürüm. Git. Bum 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 bum. Yanlış yere atladı ya. Hadi bir tane de yeni yaptığım haritaya şey yapalım. Düzenleyelim azıcık. Sonra da videoyu bitiririm zaten. Harita oluşturucu. Düzenle. Şurada kutular var. Şöyle çalılar koyalım. Şöyle de şöyle bir değişik bir şey yapalım. Bunların içinden kırınca yarısı çıkıyordu galiba. Çok az bir şekilde çalı koyacağım. Ondan sonra göl koyup sonra şey yaparım zaten. Deneriz. Sonra da videoyu bitireceğim. Şurayı kaldıralım da girsinler.
Kaydedelim. Şimdi nasıl bir şey olduğuna bakalım. Nasıl yapmışız? Çok fazla bir şey yapamamışız ama. Hadi bunda da bir seçelim. Baldan ceket. Sinirli kovan. Tamam. Şimdi ben bunları avlayacağım arkadaşlar. Heh, bir tane avımız Dynamike. O beleşten kutu var. Bakıyorum da yanlış yere ulti attık. Ben bunları kırarım kardeşim. En yüksek canlı kutuya vurayım da şununla bari. O kutuyu kıralım. Zaten bunları temizleyeceğim. Of, canım acıdı. Hey! Ha! Oh! 6000 mi vurdum? Hadi arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ay. Aşağıdan abone ol. Abone ol. Son bildirimleri aç. Sana bir çıkacak söyleyeyim.